Atılmış.
Peki bakın babaanne ne anlatıyor.
Sizin Ümmü Hanım'la aranızda problem var mı?
7 senedir benim ne aşağı kapımı açar, ne ekmeğime karışır, ne aşıma karışır.
Aşağıya inemiyormuş Ümmü Hanım. Yani yemek falan yaptığı zaman siz kızıyor musunuz?
Neden diyorum? İyi de söyledik, hani dövmedi. Ya bu anan gidecek ya ben inmeyeceğim. Benim ne zararım?
Niye istemiyor siz?
Bilmem ben istemiyor işte. Ona yukarıya çıkan da haydi ekmek yiyeceğiz mi diyeceğim. O hazırlayıp da bana mı diyecek?
Tek bir odada kalıyorum dedi zaten Ümmü Hanım.
Bir odada. Allah'ın Mevlam'ın seversen bana elleme dediler onları.
Ha, mutfağı burada, tabak çanağı.
Şöyle bir bak şunun içine, şöyle bir bak. Bir avrat günler doğar da şuraya bir bak. Ben şu karılığımla ben şuradan şöyle şuraya bir perde derim. Perdenin arkaya bunu sokarım. Bu karsan bay ben göstermem kimseye. Şu bu karsan bay ben kimseye göstermem.
Yemeği burada mı yapıyor yaparsa?
Ha şunun üstünde pişirir. Şu çaydanın içine bir bak. Bunun üstünde çayını pişirir. İşte şu patates, şu çorbaların içini bir aç. Kokmuş, çürümüş. Bana şey bulma. Ömründe ne inek sağma. Diyor ki çocuğuma abi gittim inek sağdım diyor. Arkama abi gittim güce gittim diyor. Yalan kardeşim.
Ona şiddet uyguluyor musunuz
Neden kaldı sen bir onu diyeceğim bak. Şöyle bir kütük var. Nasıl aldı kocaya bir vurdu.
Ümmü Hanım?
Bizim ondan çektiğimiz. Koca şöyle kafama dokunacaktı, şöyle etmiş. Şuradan bir kan yürüdü şöyle. Beş parmağının şuralardan akar şöyle. Hemen jandarma geldi. Jandarmaya gitmiş köyün aradan kaynatan beni dövdü diye telefon çektirmiş. Biz ölmüş.
Peki o kütüğü Ümmü Hanım vurduktan
Sen kayınpederine mi vurdun?
Vurmadım abla. O bana çomak vururken kendimi korumak için bir kütük aldım elime ama vurmadım.
Eli nasıl kanadı onu?
Kaldırdığımda değmiş olmalı abla, vurmadım.
Sen kütüğü kaldırırken kendini korumak için eline değdi, o sırada kanadı.
Evet.
Niye peki siz dövüşüyorsunuz kayınpederinle böyle kütüklerle?
Babam vefat etti abla. Babam vefat etti.
Allah rahmet eylesin ama onunla işte dövüşmüş. Tamam, vefat etmeden önce.
İneğe gitmez diyor abla. Yasin arkama.
Niye kayınpederinle kavga ettin?
İneğe gitmedim o gün abla. İnek gütmeye gidecektim, gitmedim.
O yüzden kavga ettiniz.
O yüzden bir gün gitmedim. İnek sulama vaktindeydi abla. Sulaya gitmeyeceğim dedim değil.
Sen dört çocuğunla bu odada mı yaşıyorsun?
Evet abla, ben gördüğüm o odada yaşıyorum. Her şeyim de orada. Ben tek o odadan başka bir yere karışmam abla. Sırf kavga etmemek için. Ben sırf kimseyle kavga etmemek için o haldeyken de ben kavga ediyorum abla.
Kavga etmemenin başka yolu yok muydu?
Kavga değil hocam. İnmiyor. İşte oradan dışına çıkmıyor.
Ama diyor ki inince de beni dövüyorlar diyor işte.
Kavgayla. Hayır abla.
Ay kavga etmemenin başka bir yolu yok muydu?
Benim komşularım var. Ha
Bu bak, bu senin dediğin kişi teyzen aynı zamanda.
ablam
Annenin kardeşi.
benim komşularım var. Sorun Yani burada değil ki bununla alakası değil çocuk. Ama evden inmiyor. Yani bunu
Ben inmem
Yavuz ama bak
bırakalım mı hocam?
abla, inmem.
aslında bana şuradan alakası var.
Yalan söyleyecek elinden kendi söyler, inmem abla.
Bak şuradan ben alakalı bulduğum için bunu yayınlıyorum. <coughs> O gün yine evde kavga var.
O gün değil abla. <coughs>
Ekmek yapma kavgası yaşanmış o gün.
Bir gün o desi abla, o gün değil. Çocuk kaybolmadan bir gün o desi.
Ama annen o gün yani kayınvaliden, teyzen neyse işte o gün ekmek yapıyor.
O gün ekmek yapıyor da kavgamız ekmek kavgası bir gün o desi abla. Bir gün o desi.
Nasıl söylüyor? O gün söylüyor.
O gün değil.
Senin annen baban da öyle söylüyor. Senin annen baban da diyor ki o gün kavga olmuş, ekmek kavgası, Ümmü de o gün dövülmüş diyor.
Bir gün sonra abla, o gün değil.
Yani bu kavga ama hayatım bir gün sonra nasıl olacak? Ekmek yapılırken kavga olur gel pişirmedin diye. Daha ekmek yapılmadan neyin kavgası olacak?
Ben kayınvalidem işte kendi burada. Konya'dayken yufka ekmek ellettim. 4 kişiyle abla. Komşulardan topladım.
Ya uzağına gitme. Daha şey konuş.
Evet o günü konu.
Bir an öncesini şehit.
O gün abla kayınvalidem hamur yoğurmuş mayalı ekmek itmek için.
Tamam.
Bir malı sabahla sağdık, tanaları emdirdik. Bu ineğe gitti.
Tamam.
Ben Yusuf'la Yasin'le Makbule babaannesinin yanında, Akile benim yanımda, Yasin yolun ortasında bekliyor. Babasının peşinden gitmek için. Okula hazırlanma hevesi yoktu o gün abla Yasin'de.
Tamam.
Yoktu.
Tamam ekmek kavgasına gel. O gün mü oldu ekmek kavgası?
Ekmek kavgası o gün kayınvalidem ekmek yapıyormuş abla. Ben sobayı yakmak için çal toplamaya indim.
Hı.
Hah dedim, nasıl olsa benim ekmek bitti. Sen nasıl yapabiliyorsun? Ben yapamıyorum.
Hı.
Sen yap, benim yufka ekmek bitti, sen yap ye. Ben yukarıda dedim açça durayım. Elin dedi, bir affedersin yayındayız. Ben de bir günü ondan o demiydi sonra mıydı? Küçük bir tencere un katıp gittim abla.
Tamam ama o gün oluyor işte bu.
O gün abla, o gün.
Yani sen şimdi diyorsun ki kayınvalidene benim ekmeğim bitti. Sen burada ekmek yapıyorsun. Benim ekmeğim yok diyorsun.
Yok abla.
O da sana diyor ki sen de yap kendi o zaman ekmeğini diyor.
Evet abla.
Heh.
Doğru mu?
Evet abla.
Doğru, ben de olsam aynı şeyi söylerim. Bak çok samimi söyleyeyim yani.
Doğru canım, <laughs> Allah Allah.
E tamam sen yap diyor sana da.
Sonra
Ben yap diyorum abla. Ben bir küçük tencerenin içine un koydum. Tuzunu koydum, mayasını koydum. Tandır yapmak için tepsisini, ununu, her şeyimi yukarıya alıp o sobanın içinde tandır yaptım. Bir cuma günü de, perşembe günü müydü, cuma günü mü hatırlayamıyorum abla. Kafa yerinde değil. Çocuk okula azıksız gitmiş. Beslenme saatinde çocuk eve geriye döndü. Bu evde, Yavuz evdeydi o gün. Bu çocuğun beslenmesi, benim yukarıda ekmek yoktu.
Niye azıksız gitmiş?
Babaanneye de söylemeden boş çantayı alıp evden çıkmış abla okula. Beslenme saatinde öğretmen okuldan eve geriye göndermiş çocuğu.
Onu hazırlaması gereken sen değil misin?
Senin
O gün
Annesi değil mi?
çocuğunu...
yukarıda ekmeğim yoktu hocam. Normalde katıyorduk ekmeğini, azığını.
Yani çocuğunun okula ekmeksiz ya da azıksız gitmesini sağlayan sensin yani. Çünkü senin görevin o.
Hocam bu inmiyor. Ama burada değil problem.
Ya bir dakika şimdi bir şey söyleyeceğim. Sizin baba yok. Bir tek annen mi var evde?
Bir tek annem var. Annem aşağıda.
Şimdi peki bir dakika ama yemeği hazırlıyor derken yani bu 4 tane çocuğun yemeğini, seninkini ve senin 4 tane çocuğunun yemeğini annen mi hazırlıyor?
Yemeği o hazırlar, biz yeriz. Annem hazırlar. Bu inmez.
Ekmeğini de onlar hazırlıyor.
Ekmek annem.
Ekmeğini de annen hazırlıyor. Şeyini de ne deniyor, beslenme çantasını da o hazırlıyor.
Çoğunlukla annem şey der.
Sen ne yapıyorsun orada evde?
Benim işte küçüğüm var abla, ben onunla uğraşırım. Bazen
Tamam senin küçüğünü koydun uyudu. Ne yapıyorsun? Koy uyusun o bir yerde dursun. Sen ne yapıyorsun o sırada?
Yatır. Yatır.
Yatıyorsun.
Akşama kadar yatır. O gün
Sonradan da ekmek bitince kayınvalidene vay benim ekmeğim yok diye sen mi onunla kavga etmeye iniyorsun?
yok abla, ben normalde 3 günde aç kalsam, 5 günde aç kalsam ben fazla bir aramam. Ha, nasıl ararım? Ekmeği aramam.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten bak yalnız Ümmü de yani 4 çocuk annesi olarak çok da zayıf yani. Bu kadın aç mı kalıyor evde?
Abla.
Hı?
açlık değil ablam. Ben mi şey diyeceğim? Hazırlasın, kendi hazırlasın. Bana da çağırsın, ben de yiyelim diye.
Sana da mı yemek yap?
Bana da çağırmaz ablam ama biz zaman kaybediyoruz. Biz vakit geçiriyoruz
Hiç
Ya evet
böyle.
vakit kaçırmıyoruz.
abla, oralar geçsin abi.
Hiç vakit kaçırmıyoruz. O gün ekmek kavgası yaptınız. Demek ki sen aşağıya indin.
Kapı, odun toplamak, kırmak için aşağı indim.
Kayınvaliden ekmek yaparken.
Yolda söylendim abla. Yolda yanına inmedim. İndi desin, girdi yanıma desin. Ben kesinlikle girmem abla.
Peki nerede o zaman, nerede bu çocuk? Yasin nerede sen odun toplarken?
Girmem abla. Okulda.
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 Peki kim ona ekmek, kimin ekmeğinden konuldu? Ekmek de kalmamış.
Annem sabah koydu abla.
Mayalı ekmek konmuş abla. Geldiğinde çantasının içinde şu kadar bir mayalı ekmek parçası vardı.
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 Tamam.
Hepsini tüketmemiş çocuk yani.
Peki sonra geldi öğle yemeği yemedi mi bu çocuk?
Elmayı da yememiş. Öğlen yemeğini okulda saat 10.30, 9.30, 10 gibi yerler abla.
Hı.
1.30'da eve gelirler.
Tamam 1.30'da eve geldi. Bu Yasin yemek yemedi mi?
Babaannesinin yanında işte bir parça ekmek yemiş abla.
Sen bakmadın mı oğlum gel bir yemek yiyelim diye?
Bir şey yoktu ki abla yukarıda. Eline verecek doğru düzgün hiçbir şeyim yoktu.
Yani getirip bak yani bir saniye, kayınvaliden yapıp hazırlayıp da sana getirip yemeği çıkarmadı mı yukarıya?
Yok abla benim. Yok hocam.
Niye çıkarsın ya?
O kendi yapar. Ben elimde olduğu kadar yapacak bir şeyim varsa ben kendim yaparım.
Aa, niye çıkarsın?
Ha yapacak bir şeyim yoksa da bir un çorbası yapar, onu yerim abla.
Tamam niye yedirmedin Yasin'e de?
Doğru mu bu?
Yok o gün yapmamıştım abla, yoktu.
Doğru mu bu?
Tepsi.
Ablam Yasin okuldan gelmiş. Bunun eve de daha girmemiş.
Benim yanıma çıkarttı elbiselerini.
Bekle. Eve